Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu arkadaşlar şurada görevlerimiz var. Ha, şu var işte ya. Bunlar çok sıkıntı. Neyse bunları yapmayacağım. Bunlar sonra yaparım. Arkadaşlar şu üçünü bitireyim. Sonra siz de aşamalı mod girelim. Bu arada arkadaşlar dün bana şöyle bir şey çıktı. Bakın aşamalı kasıyordum. Gümüş 2 oldum. Gümüş 2 oldum. Dedim bana aşamalı şey veriyordu. Şunu verdi. Dedim bana hiç aşamalı şeylerden hiç kostüm çıkmıyor dedim. Çıkmıyor dediğim an bu çıktı arkadaşlar. Canız kostüm. Neyse devam edelim.
Oh, boo-hoo. Dry your tears, honey.
Hadi. Ya o ulti atarken çok bekliyor. Lan kaç. Musti. Adı ne var? Mustil. Mustil kaç, Mustil kaç. Arkadaşlar aranızda Survivor izleyen var mıydı? Benim peşime takıldı. Gerek. Allah billah. Ya Frank sen 5 yüklüsün, adamlar 0 yüklü ya. Allah Allah.
Oha, kaç kişi oyunda? Kaç arkadaşım var lan benim? Mortis. Oy! Bu benim arkadaşlar Enes diye en yakın arkadaşım var. Onun kuzeninin arkadaşıymış bu Mortis. Bu benim eski babamın telefondaki hesaptı. Lanetli kola kim lan? İşte hacker, bu benim annemin hesabıydı. Hayır ha. Aa, Muammer Baba. Üçlü deliler. Bu benim Muammer'in eski hesabı. Neymar, Selim'in hesabı. Bu Selim'in gerçek hesabı. Arkadaşlar Selim'i tanıyorsunuzdur herhalde. Bir videomda hani ben bağırıyordum ya Selim'e mal mısın ya falan oturamadın diye. İşte o bağırdığım kişi o çocuk. 1'e gidiyor. 1 bitti yani onun. Ben de 5'e geçeceğim. Allah herkese sağlık sıhhat versin. Herkesin derslerine herkes inşallah Allah herkesin derslerine iyi, herkesin dersleri iyi olsun. Herkes takdir alsın inşallah. Ben de 5'e geçtim artık. Buralarda oturan varsa ben Koç diye bir okul var, oraya gideceğim. Arkadaşlar bu arada ben Trabzonluyum. Siz... Ay ben Erzurumluyum pardon, ne Trabzon ya. Trabzon nereden çıktı? Ben Erzurumluyum arkadaşlar. Aranızda Erzurumlu olan ya da Erzurumlu olan varsa yorumlara yazsın. Yorumlara memleketinizi yazabilirsiniz. Grom var, Grom var.
No special candy for you.
Kaç kaç kaç. Geliyor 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 geliyor. Şuradan gaza değmeden hemen bir sıyrılsak diyordum. Oo, buradan da eş çıktı. Eş baba Piro. Eş baba Piro. Eş baba Piro. Kaç kaç kaç. Belki pusuyarak ikinci olabilirsin.
Ama arkadaşlar ben Erzurumluyum. Her yaz Trabzon'a gidiyorum. Çünkü baba tarafı Erzurum. Babam da sonra geliyor. Erzurum'a gidiyor. Orada 2 hafta falan kalıyor. Ben de onunla gidiyorum oraya. Sonra Trabzon'a yeniden dönüyoruz. Hacı pusuyarak ikinci olmam şu anda çok zor ya. Ben burada bir pusayım. Sen de orada. Ya Allah'ım. Sen bana sabır seyahat ver. Oo, biz doğradılar artık. Hiper charge'ı Colette, Allah Allah. Biz bunları nasıl yeneceğiz? Ortalık iyice karıştı şu an. Ve biz de arada kaldık. Tabii arada kaldık. Sıfır yüklü Chester'ı yeniliyor. 2, 1 geldim. Oy. Hadi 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 hadi. Yes. Be. Hadi be, bir kere daha ult. Neyse, oha, öyle bir maçta ikinci olduk ve iki görevi birden bitirdik.
People get a move on.
İki görevi birden bitirdik. 30. Ne veriyor? 1000 altın. Neyse. Aşamalı mı kassak? Ha, bir görev daha bitirecektik biz, doğru ya. Ya bunda bir savaş kalmış ya. Hemen bazla gireyim. Onu da bitireyim de bir tane star açalım. Star'dan arkadaşlar o zaman bana geçen efsanevi. Bakın hani ilk başta ilk savaş kazandığımızda iki tane star hediyesi veriyor. Dedim ki birinci de Süper Ender yazdı. İkinci de taktik dedim. Ha, taktik dedim de öyle yıldızların sıradan her köşesine bastım. Efsanevi yazdı. Ama şansa büyük ihtimal. Gizemli gizemli gizemli, sonra efsanevi galiba. Pardon arkadaşlar, yenildik. Ha, yenemedik. İyi. Hadi, hayır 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 hayır. Neyse, efsanevi yazdı, ne çıkmıştı? Bak şu çıktı arkadaşlar. Nerede? Bu çıktı. Bu vardı. Bu çıktı. Ya keşke bir karakter çıksaydı. İnşallah şimdi de efsanevi yazdırabiliriz ya. Uzun zamandır. Yani en son ben hangi karakteri aldım ya? Sam miydi? Sam'di galiba. Sam'i almıştık en son galiba. Aa, bu kostüm çok güzel ya. Samuray. Arkadaşlar adı neydi? Samurai Jin mi?
Unuttum adını. Arkadaşlar harbi kostüm. Bunu Sandy'nin de bir kostümü var. Yeni geldi arkadaşlar. Çok iyi. Ya kaç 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 kaç. Ya ikinci olarak da var hemen şey. Şunun görevini bitirek. İkinci veya birinci işte. Efektler falan çok güzel. Samuray kılıcı atıyor ya. Kim benim ultimi yemek ister? Buzz da çok güçlü bir karakter arkadaşlar. Böyle adamı dondurduğunda var ya adam çok fena etkisiz halde kalıyor. Bak mesela. Ah be bak işte Crow falan böyle kaçabiliyor. Ya arkadaşlar arada dondurmuyor. Neden, siz bir bilginiz var mı? Atıyorum adam donmuyor. Normalde donması lazım. Kaç kaç kaç, o kod seni alır. Çok pis alır hem de. Sen kaçsana. O Barley sarılarla. Bence biz sarılara saldıralım, birbirinin takımına. Çünkü onlar daha güçsüz ya. Vallahi bizi burada yiyecekler ama. Lan oğlum. Ben öyle çalıp pusuyorum. Şuraya falan geri durursa şak diye atlarım yüzüne. Olmadı lan. Son aksesini de bastığıma göre gene olmadı. Şimdi hadi hadi kaç kaç kaç. Lan bu ne? Kim basıyor lan bu canı? Yes be. Belki alırız ha. Belki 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 alırız ha. Çok güçlü ya. 18 yüklü koltuktan sallıyorum. Adama yaklaşamıyoruz. Hadi be efsane. Allah'ım inşallah insanı yazar, amin. Şimdi şu Allah'ım inşallah buradan efsane yazar. Allah'ım ne olur ya. Bir karakter çıksın ya. Neyse arkadaşlar, bugünün sonuna geldik. Hadi görüşürüz ve.